Ay ışığında kaybolan kayıp yıldız. Duru yatağına yatmıştı ama gözlerini bir türlü kapatamıyordu. Çünkü pencerenin önünde, gökyüzünde çok garip bir şey olmuştu. Bir yıldız pırıl pırıl parlayarak yere doğru düşüyordu. Ama sessizce, çığlık atmadan gökyüzünden süzülerek. Duru hemen battaniyesini kenara itip pencereye yaklaştı. Yıldız bahçelerinin tam ortasına düşmüş gibiydi. Acaba yanına gitsem mi diye düşündü. Bir yıldız gerçekten yere düşebilir miydi? Üstelik hala parlıyorsa, kayıp yıldızla tanışma. Duru terliklerini giydi. Sessizce odasından çıktı ve bahçeye doğru ilerledi. Ay ışığı bahçeyi aydınlatıyordu ve gerçekten de orada çimenlerin üzerinde minicik parlayan bir yıldız duruyordu. "Sen gerçek bir yıldız mısın?" diye fısıldadı Duru. "Evet," dedi yıldız incecik bir sesle. "Ben Kay, bir gece önce yerime dönerken yönümü kaybettim ve buraya düştüm." Duru şaşkınlıkla yıldızın etrafında dolandı. "Yani sen şimdi tekrar gökyüzüne mi çıkacaksın?" "Çıkmak zorundayım," dedi Kay hafifçe titreyerek. "Gökkuşağı yolunu kaçırdım ve şimdi geri dönemezsem bir daha yerimi bulamam. Gökyüzüne giden yol." Duru, yıldızın bu kadar üzgün olmasına dayanamadı. "Sana yardım edeceğim," dedi kararlı bir şekilde. "Gökyüzüne nasıl çıkabileceğini bulmamız lazım. Kay hafifçe parlayarak "Bir yıldız merdiveni yapabilir misin?" diye sordu. Duru düşündü. Yıldız merdiveni mi? O da ne? Yıldız merdiveni sadece en güzel dilekler söylendiğinde oluşur. Eğer insanlar gökyüzüne doğru en içten dileklerini fısıldarsa o dileklerden oluşan ışıklar birleşir ve beni yukarı taşır. Duru'nun aklına harika bir fikir geldi. Dilek merdiveni. Koşarak içeri gitti ve ailesinin dilek fenerlerinden birini buldu. Sonra komşularını da çağırdı. Küçük çocuklar, büyükler, herkes bahçeye toplandı. "Hadi herkes en güzel dileğini fısıldasın," dedi Duru. Bir çocuk, "Bir gün uçmayı dilerim," dedi. Bir başka çocuk, "Bir kedi sahiplenmeyi dilerim," diye ekledi. Duru ise "Kay'ın yerine dönmesini dilerim," dedi içtenlikle ve o anda inanılmaz bir şey oldu. Dilekler havaya hafif ışık damlacıkları gibi yükseldi, birleşti ve uzun, ışıl ışıl bir merdiven oluşturdu. Kay sevinçle havaya sıçradı. "Teşekkür ederim Duru. Dileklerin gücüyle tekrar gökyüzüne dönebileceğim." Duru gülümseyerek ona el salladı. "Orada, gökyüzünde benim için de parlamayı unutma."
Ve Kay ışık merdiveninden tırmanarak gökyüzüne doğru yükseldi. Son. O gece Duru yatağına uzandığında başının tam üstünde bir yıldızın daha parlak ışıldadığını fark etti. Kay, ona söz verdiği gibi parlıyordu. Duru gülümsedi ve gözlerini kapattı. Artık rahatça uyuyabilirdi. Çünkü bir yıldızı bile yerine döndürebilecek kadar harika bir gece geçirmişti. Göklerde her zaman bir dostun olabilir. Yeter ki ona kalbinden bir dilek gönder.